Merhaba sevgili oğlaklar, yükseleni oğlak olanlar. Haftalık tarot rehberliğimize hoş geldiniz. Bu hafta çok ama çok önemli bir konu var masada. Uzun zamandır aklınızda olan, belki de hayalini kurduğunuz o şeyi artık düşünce olmaktan çıkarıp eyleme dökme zamanı. Gelin bakalım kartlar bize bu konuda neler fısıldıyor.
Ve hemen en can alıcı soruyla başlıyoruz. Kartlar bu hafta size şunu soruyor. Bunca emek verdin, çok çalıştın, evet ama bir durup kendine sor bakalım, yürüdüğün bu yol seni gerçekten mutlu ediyor mu? Gerçekten tatmin oluyor musun? İşte bu soru bütün haftanın anahtarı aslında.
Evet, ilk bölümümüzün başlığı her şeyi özetliyor. Artık harekete geçme zamanı. O kendi kendinize kaldığınız, düşündüğünüz, tarttığınız dönem bitiyor. Bakın uzun bir süredir bir yalnızlık enerjisi içindeymişsiniz. Bu kötü bir şey değil. Aksine sessizlik içinde kendi kendinize kalıp bir şeyleri netleştirdiğiniz bir dönemdi bu. Ama artık o dönem bitti. Evren size adeta tamam yeterince düşündün, artık bir yol seçip yürüme vakti diyor. Ve şimdi geldik okumanın tam kalbine. Bir yol ayrımındasınız. Değnek ikilisi kartı diyor ki önünüzde iki seçenek var. Bildiğiniz, alıştığınız eski yol mu yoksa sizi çağıran o yepyeni patika mı? Şöyle bir bakalım bu yollara. Bir yanda mevcut yolunuz var. Yoğun emek verdiğiniz, artık ustalaştığınız, her taşını bildiğiniz güvenli alanınız. Diğer yandaysa yepyeni, heyecan verici bir başlangıç var. Bilinmezliklerle dolu belki, bir inanç sıçrayışı gerektiriyor ama içinde gerçek mutluluk potansiyeli barındırıyor. Biri konfor alanınız, diğeri ise ruhunuzu besleyecek o büyük macera.
İşte en kritik noktada tam olarak burası. Dışarıdan bakınca her şey mükemmel görünüyor olabilir. O kupa onlusundaki mutlu aile tablosu gibi. Ama kılıç yedilisi hemen fısıldıyor. Kendine karşı dürüst ol. Gerçekten mutlu musun? Yoksa sadece olması gereken bu olduğu için mi bu kadar çabalıyorsun? İşte bu hafta bu dürüstlüğü kendinize borçlusunuz.
Peki bu yol ayrımında o doğru adımı atmanızı ne sağlayacak? Sizi ileriye doğru itecek o kıvılcım nereden gelecek? Cevap içinizde. Şimdi içinizdeki o lideri uyandırma zamanı.
Aradığımız anahtar enerji işte bu. Değnek kraliçesi. O ne istediğini bilir, karizmasıyla etrafına ilham verir, kendinden emindir ve en önemlisi düşüncede kalmaz, harekete geçer. Bu hafta sizin de tam olarak bu enerjiyi kuşanmanız gerekiyor. Ve bu enerji iki farklı şekilde tezahür edebilir. Ya siz bizzat bu değnek kraliçesi rolüne bürünüp kendi yolunuzu açacaksınız ya da bu özelliklere sahip, karizmatik, lider ruhlu birisi hayatınıza girecek ve size o beklediğiniz kapıyı aralayacak. O yüzden bu hafta gözünüzü dört açın, hem kendi içinizde hem de etrafınızda bu enerjiyi arayın.
Bu kadar büyük bir kararın eşiğindeyken şunu sakın unutmayın, yalnız değilsiniz. Evren, melekler, ruhsal rehberleriniz hepsi arkanızda ve size destek mesajları gönderiyor.
Evet, bu çok önemli. Bu kararda kesinlikle yalnız değilsiniz. Şimdi gelin bakalım bu destekler size nasıl ulaşıyor? İlk mesaj o kadar net ve güçlü ki Baş Melek Mikail'den geliyor ve diyor ki hayatına bolluğu davet et. Yani atacağınız bu yeni adım, seçeceğiniz o yeni yol size sadece manevi bir tatmin değil, aynı zamanda maddi ve manevi bir refah da getirecek. Bu çok güçlü bir onaylama, doğru yolda olduğunuzun bir işareti. Rehberlik sadece meleklerden değil, hayvan ruhlarından da geliyor. Bakın, kutup ayısı diyor ki, yaşadığın o zorluklar seni zayıflatmadı, tam tersine güçlendirdi. Şimdi gücünü topla. Fil ise liderlik vasfınızın altını çiziyor. Sevgi senin gücün ve liderlik senin yolun. Bilgeliğinle başkalarına ilham olacaksın. Gördüğünüz gibi her iki mesaj da sizin gücünüzü ve liderlik potansiyelinizi size hatırlatıyor. Peki tüm bu harika enerjileri ve mesajları günlük hayatımıza nasıl entegre edeceğiz? İşte şimdi size bu hafta kullanabileceğiniz pratik araçlardan oluşan küçük bir destek kiti sunuyorum. Bu hafta enerjinizi yüksek tutmak için kendinize sık sık bu iki güçlü cümleyi hatırlatın. Sabah uyandığınızda, gün içinde aklınıza geldikçe, hayatıma sevgiyi, başarıyı ve mutluluğu davet ediyorum ve hayallerime inanıyorum ve onlara ulaşana kadar durmayacağım. Bu niyetler evrene ne istediğinizi net bir şekilde beyan etmenizi sağlar.
Ve gelelim bu haftanın enerjisini dengeleyecek kristalimize, Chiastolit, halk arasında haç taşı olarak da bilinir. Bu taş, tam da bu okumanın teması olan o kararsızlık anından eyleme geçiş sürecinde müthiş bir yardımcıdır.
Peki neden özellikle bu taş? Çünkü yaptığı şey tam olarak ihtiyacınız olan şey. O büyük, karmaşık görünen kararı basitleştirmenize yardım eder. Hata yapma korkunuzu alır, sizi merkezler ve en önemlisi size o eski döngüyü kapatıp nihayet harekete geçmeniz için gereken o izni, o itici gücü verir. Ve kapanışı bu haftanın en güçlü niyet cümlesiyle yapalım. Artık bildiğimi uygulamayı seçiyorum. İster bu kristali elinizde tutarak, ister sadece bu cümleyi kalpten tekrar ederek. Düşünceyi gerçeğe dönüştürme gücünü elinize alın. Sevgili oğlaklar, ne yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Bu hafta o bilgiyi eyleme dökme haftası. Seçim sizin. Harika bir hafta olsun.